Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben biliyorsunuz yine kanalım. Evet, bugün sizlerle birlikte artık birinci sezonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz bölümler, yani izlediğiniz videolar onlar birinci sezonun kaynağıydı. Bu ve şimdilik de artık sona geleceğiz. Daha çok istiyorsanız eğer tabi baya baya bir like istiyorum valla. 100.000 like bile geçtin. 10 milyon like istiyorum, tamam mı? Bu kadar. Sadece isteğim bu kadar. Ondan sonra yeni sezon. Hoş geldiniz yerinizde. Şimdi arkadaşlar giymeme izin verin. Nedir? Böyle daha videolar çok güzel gelecekler. Hepiniz şimdi arkadaşlar yapacağız.
Ben şimdiye kadar verdiklerim boşa gidecek.
Evet, şimdi şöyle tamam. Galiba belediye başkanı. Evet, tamam. Arkadaşlar şimdi sonlara doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bir arabamızla gidiyoruz. Böyle gideceğiz böyle yollara. Ya belediye başkanı, belediye başkanı, belediye başkanı, belediye başkanı, belediye başkanı, sikinin odasına, otem. Tamam artık. Ay, affedersiniz. Bu kar motoru da. Evet. Gidiyoruz yollarımıza. Cennetin kapılarını istiyorsanız eğer buradaki bölümleri unutmayın. Yılbaşı özel videosunu da izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Ve tabii Ah, arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir ablalarımız var. Ve şimdi başkanlığımın, yani belediyeliğimin şimdi artık bu bölümlere ne zaman devam edecek? Ocak'ta devam edecek böyle bayanlar ve baylar. Ocak'ta yeni bölümlerimiz ortaya çıkıyor. Tamam. Fragman yayınlarım herhalde. Bilmiyorum. Ama artık bugünlük sona geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu yorum daha fazla, yani sezon 2'nin gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı ve like tıklamayı ve çana tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Artık sondayız. Ve güle güle diyorum. Sağlıkla kalın diyorum ve mutlu kalın.